Geçen de kız istemeye gittik. Kızın babası benim sana verecek kızım yok dedi. Dedim kızı vermek istemiyor musunuz? Yoksa kız mı bana vermeyecek? Benim sana verecek kızım yok. Hayır, elinizde ne var ona göre isteyelim dedim, evden kovdu. Adam param var mı diye soruyor bana. Lan param olsa senin kızında ne işim olur? Parayla saadet olmaz. Parayla Tuğba olur, Çağla olur, Pelin olur. Hepsini yerim ben onların. Zaten kız benden pek hoşlanmıyordu. Edward Cullen'ı beğeniyormuş. Soy isminden dolayı herhalde. Edward Cullen. Kızım vampir diye bir şey yok diyorum. Edward alayına gider diyor. Lan vampir olsam ben olurum. Bak dişime bak. Ha bak diş. Kız hayatında iki tane kitap okumuş zaten. Birisi Twilight, öbürküsü Ayşegül Orman'da. Ayşegül Orman'da. Ne sürükleyici bir kitaptı o be. Bu kitap menşeili filmler, diziler insanları kitap okumaya teşvik ediyor aslında. O açıdan iyi. Ay, Aşk-ı Memnu'nun kitabını yazmışlar. İnanmıyorum. Yıllarca Kurtlar Vadisi'ni izledim ben, hareket var diye. Şimdi Aşk-ı Memnu'yu izliyorum. Orada daha çok action var. Bütün memleket oturuyoruz televizyonun başına. O akşam Behlül kimi kucaklayacak diye heyecanla bekliyoruz. Zaten bu Behlül yüzünden dizide herkes eli poposunda yürüyor ya. Arkasını sağlam almaya çalışıyor. Ben bile televizyonda izlerken acaba bize de dadanır mı diye korkmuyorum değil. Evdeki hizmetçiler var ya hani o alt kattakiler. Onların canı tehlikede. Bir onları ellemedi bu zamana kadar. Ya zaten Bihter'le Nihal'in hayatı kaydı. Onları kaybettik. Onlardan ümidi kestik de. Bari siz canınızı kurtarın. Buradan sesleniyorum. Aşk-ı Memnu'daki hizmetçilere sesleniyorum. Kaçın kurtarın canınızı. Hepimiz Beşiriz. Ezel'de bir tane dayı var ya. Düşünsenize o Behlül'ün dayısı olsaydı. Sor bakalım yeğen. Sor. Bihter niye evde çizme giyiyor dayı? Elleşmek ya da elleşmemek. İşte bütün mesele bu yeğen. Evde botla dolaşmak, terlikle dolaşmaktan zordur yeğen. Eğer bir gün Bihter beyaz tişört üstüne altın, beyaz tişört altına, beyaz tişört altına siyah sütyen giyerse zaman o zamandır yeğen. O zaman? O zaman kaptır gitsin yeğen. Affetme. Aslında herkes düdükler sevgiyi.